Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Red Dead Redemption Online Halloween Pass 2 maddelerine bakacağız. Yani bu bize ne vaat ediyor? Neler var içinde? Ona hep birlikte bakacağız. Ben tabii almıştım. Eğer bundan önceki 4 tane pass'i almışsanız 1, 2, 3, 4 tane vardı ya. Bunu beleş alabiliyorsunuz yani altın vermeden. Bu Halloween Pass'i. Böyle güzel bir olayı var. Şimdi arkadaşlar ben hafiften başlamıştım tabii. Roll items veriyor. Get %50 indirimli falan işte öyle bir şeyler. Bu normal. Böyle bir maske veriyor. Alsanız da almasanız da veriyor şunu. 100 dolarımız var böyle. Burada bir şey yok. Şimdi böyle bir maskemiz var. Maşallah maske gibi maske. Şapkamız var arkadaşlar. Gene fotoğraf poz filtresi. Şöyle güzel, böyle güzel mi artık? Yani <laughs> gömlek var. Yani siz şey yapın. Bir takım Miracle tonikler falan veriyor. Bir paket veriyor. Tonik paketleri veriyor yani. Bizi ilgili vitaminler veriyor yani. Şöyle bir maskemiz var. Maşallah. Aman aman. Ne kadar da değişik değişik. Şöyle ammo çantası veriyor yani gerekli mermiler falan. Karışık mermiler veriyor. Böyle bir bilekliğimiz var. Bileklik güzel bu arada. Gayet güzel. Bayağı değişik duruyor. Şöyle bir ceketimiz var. Ceket de hiç fena değil. Bayağı asarım keserim ceketi. Şöyle bir bıçağımız var arkadaşlar. Makastan yapılma bıçak hesabı. Bunu da veriyor. Böyle bir maske var. Zombimsi, jokerimsi bir maske. Böyle ammo parcel gene. Şu ne veriyormuş? Split point rifle, pistol, repeater ve revolver ammo veriyormuş arkadaşlar. Yakıcı buckshot shotgun mermisi veriyor. Ya, yanıcı mermi atıyor ya, ondan veriyormuş. Bir de fire arrow, ateşli ok veriyormuş. Böyle ability card upgrade. Yani bir ability kartınızı beleş upgrade edebilirsiniz. Onu veriyor. Bu böyle tam jokerimsi maske bu zaten. Şu %50 indirimli ceketlerden alabilirsiniz bu ticket'la.
Bu da böyle bir maskemiz var. Önceki maskeye benziyor. Vardı sanki bu. Almıştık. Şöyle bir ceketimiz var arkadaşlar. Kanlı kanlı. Maşallah kasap ceketi. Böyle bir maskemiz var. Aman aman. Böyle bir eldiven var. Eldiven de hiç fena değil. Yani <laughs> güzel bir kombin yapabilirsiniz bununla. Ve geldik. Asıl ilgiyi çeken de bu zaten. Şöyle bir lamba. <laughs> Kuru kafadan bir lambamız var. Bunu güzel bir şekle getirmişler. Lamba olarak bunu kullanacağız yani. Bunu alabilirsiniz diyor. Evet, hiç de fena değil. Değişik yani. Değişik, güzel. Şöyle de bir pompalı silah varyantımız var arkadaşlar. Yani bu kaplamayı ekleyebiliyorsunuz. Pump Action Shotgun varyantı. Böyle arkadaşlar 15 levelden oluşuyor. İşte malzemeler bunlar. Kasın, alın, oynayın, hoplayın, zıplayın yani. Halloween'iniz kutlu olsun. <laughs> Cadılar cadılar, aman aman. Evet, benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Saygılar, sevgiler efendim.